Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş. Bugün bizleri Los Santos'ta neler bekliyor açıkçası bizler de merak ediyoruz ve bugün içerisinde birçok görüşmelere katılacağız. Bu görüşmelerimiz daha çok esnaf ziyaretleri ve belediye başkan seçimi için kullanılacak olan adaylarımızda öncelik olacak. Son zamanlarda gözlemlediğimiz üzere belediye başkan adayları artmaya başladı. Peki sizce adayların gösteriliyor olması erken mi oldu? Açıkçası bilmiyorum ancak belediye başkan adayları ne gibi icraatlerde bulunacak, bizlere neler yapacak, bu şehrin güvenliği, huzuru ve sükunetin sağlanılması adına hangi faaliyetlerde bulunulacak? Açıkçası bizler de beklemedeyiz ve izliyoruz. Herkese, her bir bireyi, vatandaşlara karşı olan tavırlarını, gerçekten bir belediye başkanı olduğunda bunu, bütün faaliyetlerini yapabilecek mi, arkasında durabilecek mi sözlerinin, bizler de şu anda bunu gözlemleyerek gerçek bir belediye başkanı, evet evet bu şehirde gerçek bir belediye başkanı seçmek için çabalıyor olacağız. Tüm adaylarımızı konuşacağız, herkesi dinleyeceğiz. Kimseyi ayırt etmeksizin herkesi tüm kamuoyuna ileteceğiz fikirlerini, e, çalışmalarını ileteceğiz. Atıyorum, bu şehirde herhangi bir faaliyette bulunmuş şu şu adayımız bunu yaptı, bizlere bu kolaylığı sağladı, vatandaşları şöyle düşündü, bunları yaptı, bu yardımlarda bulundu diyeceğiz. Bize gerçekten bir baba yiğit, bir hanımefendi belediye başkan adayları lazım diyebilirim açıkçası. Çok heyecanlı geçecek bu süreç, seçim süreci. Seçim sürecini bu arada, e, çok önemsiyorum. Bu şehir adına birçok şeyde bulunulacak, birçok, e, doğru kararlar alınacak. Bu kararlar herkesi etkileyecek biliyorsunuz. Bir belediye başkanı olmak bu şehirde kolay değil, kolay olmayacak. Dolayısıyla belediye başkanımız kim olacak, bizlere ne gibi yatırımları olacak? Çok önemli. Ee, her zaman, e, bunun üzerine değineceğiz zaten. Çok konuşulacak. Belki, e, Başımıza geçebilecek kişi iyi olmayacak. Bunu tamamen siz seçeceksiniz. Tüm ekonomimiz, e, güvenliğimiz, her şeyimiz, kısacası sağlık, spor, müzik, tüm durumlarımız, partilerimiz ona bağlı olacak. Gerçekten e, geçebilecek kişi sadece siyasi yönden değil, bizi her alanda etkileyebilecek, spordan tutun müziğe kadar ki biliyorsunuz bizler Los Santos halkı olarak her şeyi çok önemsiyoruz. Çok sosyal insanlarız. Dolayısıyla sadece siyasi yönden bu olaya bakmamak gerekmekte. Dediğim gibi buradan tüm kamuoyuna sesleniyorum. Gerçekten böyle bir yeteneğe sahip olduğunuzu düşünüyorsanız, bu halkı ben yönetirim, bu halk için elimden geleni canla başla, bütün emeklerimle, mücadele, mücadelemle bu yola koyulabileceğimi düşünüyorum diyebilecek baba yiğitlerimiz veya hanımefendilerimiz varsa, ki kadınlar neden olmasın diyorum, her zaman diyorum, bir kadın da koskoca şehri yönetebilir arkadaşlar. Dolayısıyla şehirde gezintilere çıkacağız. Eğer böyle bir yeteneğinizi düşünüyorsanız hem ofisimize uğrayabilir hem de e, bizler sizinle yanınıza gelip yüz yüze birebir görüşebiliriz. Gün şehrin mutluluğu, huzuru ve sükuneti sağlamanın günüdür. Burada tüm kamuoyunu belediye başkan adaylığı seçimlerine aday olabilecek arkadaşların, evet erken biraz biliyorum, gözlemleyin biraz istiyorum açıkçası, ancak gün gerçekten seçim günüdür. Seçim geldikten sonra o kadar güzel şeyler değişecektir ki bu şehirde çok güzel kararlar alınacağını düşünüyorum. Daha heyecan, daha aksiyon, daha entrikaların olduğu, rakiplerin olduğu, tekelleşmelerin kalktığı, demokrasinin ve özgürleşmenin tamamen şehirde yön bulacağı bir şehirleşmenin yaşanacağından hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Weazel News hepinize iyi günler diler.